Wallace and Gromit'in zamansız cazibesi. Wallace and Gromit, animasyon dünyasında eşsiz bir yere sahiptir. Bu isimler yaratıcı animasyon, sevimli karakterler ve iyi, eski, klasik İngiliz mizahıyla özdeşleşmiş. Her yaştan izleyiciye hitap eden bu ikili, yıllar boyunca popülerliğini korumuştur. İlk maceraları büyük günden beri, peynir aşığı mucit ve zeki ama sessiz köpek dostu, dünya çapında izleyicilerin kalbini fethetti. Her yeni maceraları, izleyicilere heyecan ve neşe getirdi. Aardman Animations tarafından titizlikle hazırlanan stop-motion animasyonlarıyla maceraları, nesiller boyu beğenilen zamansız klasikler haline geldi. Bu detaylı ve emek yoğun süreç, karakterlerin gerçekçiliğini ve cazibesini artırdı. İkilinin cazibesi, ilişkilendirilebilir tuhaflıklarında ve paylaştıkları iç ısıtıcı bağda yatıyor. Onların maceraları, izleyicilere hem kahkaha hem de duygusal anlar sunuyor. Sınırsız coşkusu ve tuhaf icatlara olan yeteneğiyle Wallace, sık sık kendini zor durumlarda bulur. Ancak bu durumlar, hikayelere heyecan ve mizah katıyor. Neyse ki, zekası ve sadakatiyle Gromit her zaman günü kurtarmak için oradadır. Gromit'in sessiz ama etkili varlığı, hikayelere derinlik ve denge getirir. Bu kazanan formül, Aardman'ın kendine özgü zekası ve görsel yeteneğiyle birleşince, Wallace and Gromit'in animasyon tarihindeki yerini sağlamlaştırdı. Onların hikayeleri her zaman izleyicilerin kalbinde özel bir yere sahip olacak. Tavukların intikamında tüyler uçuşuyor. Bu yeni macera, izleyicileri kahkahalarla dolu bir yolculuğa çıkaracak. Son maceraları, Wallace and Gromit, Tavukların İntikamında, dinamik ikilimiz kendilerini tüylü bir gizemin içinde buluyor. Bu sefer, işler daha da karmaşık ve eğlenceli hale geliyor. Pastoral köyleri, ödüllü sebzeleri çalan ve arkasında tüy izi bırakan gizemli bir kümes hayvanı, şeytanı tarafından saldırıya uğruyor. Bu gizemli olaylar, köyde büyük bir kargaşaya neden oluyor. Bir meydan okumadan asla geri durmayan Wallace ve Gromit, suçluyu yakalamak ve topluluklarına barışı geri getirmek için yola koyuluyor. Bu yolculukta birçok engelle karşılaşıyorlar. Soruşturmayı derinleştirdikçe hem yeni hem de tanıdık tuhaf karakterlerle karşılaşıyorlar. Her biri hikayeye kendi benzersiz dokunuşunu katıyor. Kılık değiştirme meraklısı, yerel hayvanat bahçesinin eski sakini, ateşli ve bağımsız Feathers McGraw var. Onun planları işleri daha da karmaşık hale getiriyor. Ayrıca gizemi çözmenin anahtarını elinde tutuyor olabilecek eksantrik mucit Profesör Quackers'le tanışıyoruz. Onun icatları hikayeye heyecan katıyor. Kendilerine özgü şapşal komedi, esprili diyalog ve iç ısıtıcı anların karışımıyla Tavukların İntikamı bir başka harika macera olmayı vaat ediyor. Bu film hem eski hayranları hem de yeni izleyicileri memnun edecek.
Rengarenk karakterlerle dolu bir kümes. Tavukların İntikamı, bir sürü unutulmaz yeni karakteri tanıtırken, aynı zamanda bazı tanıdık yüzleri de geri getiriyor. Baş düşman Feathers McGraw, Wallace'ı ayrıntılı planlarıyla sürekli alt eden zorlu ve kurnaz bir düşman. Profesör Quackers, çılgın icatları ve tahmin edilemez doğasıyla hikayeye bir çılgınlık enerjisi katıyor. Wallace'ın sevgilisi ve yerel yün dükkanının sahibi Gwendoline Ramsbottom ve sadık köpeği Preston gibi geri dönen karakterler, anlatıya mizah ve sıcaklık katmanları ekliyor. Rolleri ne kadar küçük olursa olsun, her karakter inanılmaz detaylar ve kişiliklerle hayata geçiriliyor. Seslendirme mükemmel, her karakterin kişiliğinin nüanslarını mükemmel bir şekilde yakalıyor ve etkileşimlerine derinlik katıyor. Aardman Animations, olağanüstü stop-motion animasyonuyla ünlüdür. Bu stüdyo, yıllar boyunca birçok unutulmaz karakter ve hikaye yaratmıştır. Ve Tavukların İntikamı, onların sanatkarlığının bir kanıtıdır. Bu film, detaylı işçiliği ve yaratıcı hikaye anlatımıyla dikkat çeker. Karakterlerin yüzlerindeki en küçük ayrıntılardan, göz ve ağız hareketlerine kadar her şey özenle hazırlanmış. İzleyicileri Wallace ve Gromit'in tuhaf dünyasına götüren ayrıntılı setlere kadar her kare titizlikle hazırlanmış. Animasyon akıcı ve etkileyici, karakterlere ve çevrelerine bir canlılık ve kişilik duygusu getiriyor. Her sahne izleyiciyi büyüleyen bir detay zenginliği sunuyor. Film ayrıca Aardman'ın imzası olan görsel mizahla dolu. Mizah, hikayenin her anında kendini gösteriyor. Şapşak espriler ve esprili görsel kelime oyunları bolca var. Her yaştan izleyiciyi güldürüyor. Bu mizah, filmin evrensel çekiciliğini artırıyor. Özellikle akılda kalıcı bir sahnede, Wallace'ın pantolonu icatlarından birine takılıyor ve bu da köyde kaotik bir kovalamacaya neden oluyor. Bu sahne, filmin en komik anlarından biri olarak öne çıkıyor. Görsel mizah, zekice diyalog ve iç ısıtıcı anların birleşimi, Tavukların İntikamını izlemeyi bu kadar keyifli kılan şey. Bu film, her yaştan izleyiciye hitap eden bir başyapıt. Tavukların İntikamı, önceki Wallace and Gromit maceralarının ruhuna sadık kalırken, kendi benzersiz kimliğini de oluşturuyor. Film, ilgi çekici bir gizem, sevimli karakterler ve hayranların sevdiği Wallace ve Gromit arasındaki iç ısıtıcı dinamiğe sahip. Animasyon birinci sınıf, Aardman'ın stop-motion ustalığını ve görsel olarak büyüleyici ve ilgi çekici hikayeler yaratma yeteneklerini sergiliyor. Film ayrıca, Feathers McGraw'ın kuş maskaralıkları, Dracula ve Kara Lagün canavarı gibi yaratıklardan ilham alarak, klasik canavar filmlerine de saygı duruşunda bulunuyor. Bu referanslar, türe aşina olanlar için eğlence katmanı ekleyerek anlatıya ustaca entegre edilmiş.
Tavukların İntikamı oldukça keyifli bir film olsa da birkaç küçük eleştiri yapılabilir. İkinci perdedeki tempo biraz dengesiz hissettiriyor. Gizem bazı komedi yan olay örgülerinin gölgesinde kalıyor. Ayrıca yeni karakterler eğlenceli olsa da Gromit veya Shaun the Sheep gibi önceki eklemeler kadar ikonik bir statüye ulaşamıyorlar. Ancak bunlar küçük kusurlar ve filmin genel keyfinden çok az şey götürüyorlar. Animasyon, mizah ve iç ısıtıcı hikaye tüm eksiklikleri telafi ediyor. Wallace and Gromit, Tavukların İntikamı, her yaştan izleyici için keyifli bir sinematik ziyafet. İkilinin hayranları onları tekrar aksiyonda görmekten memnun olacaklar. Yeni gelenler ise onların tuhaf kişiliklerine ve filmin benzersiz mizah ve duygu karışımına hayran kalacaklar. Çarpıcı animasyonu, esprili diyalogları ve sevimli karakterleriyle Tavukların İntikamı, Wallace and Gromit serisine değerli bir katkı ve Aardman Animations'ın kalıcı mirasının bir kanıtı.